Ah ben malım.
Yo, indirdin indirdin.
Yok. Aa, ne? Oo.
Ama sakın silah çıkmasın, tamam mı buradan? Adam bizim çatıya indi. Adam bizim çatıya indi. Ç- arkanda adam. Sakın silah çıkmasın ama.
Adam üst seviyeye çıkmış ama ileğin amına koymuşum. Çok vurdum öyle artık. Şu bir daha araştırayım mı? Bu arada iki kişi bayılttım ben. Benim burada adam var ama Görkem.
Ölüyorum.
Ben buradayım kardeşim, geliyorum.
Ölmedim.
Burada adam var.
Eşek yüküyle adam var.
Ben vurdum, ben iki üç kişiyi bayılttım ben burada. Oo oo oo.
Çok adam öldürdüm. Çok adam öldürdüm.
Ben de.
Anneni sikeyim. Gel, koş bana.
Geliyorum nerede lan, geliyor. Ne olur ölme, ne olur ölme.
Ya arkadaşını kaldırıyor. Yetişebilirsin. Çabuk ol. Çabuk ol. Arkadaşını yetiş kaldırıyor. Çabuk ol.
Nerede? Akış nerede?
Merdivende, merdivende çabuk olman lazım. Beni bitirmeye geliyor. Çabuk ol, çabuk ol. Direkt sağında, direkt sağında. Bana geliyor. Direkt sağında merdivende ikisi de. İkisi de merdivende. Canlar az. Can az, öbürünün de canı az. Can az, canı, canı. Yukarı çıktı, yukarı çıktı, yukarı çıktı. Helal be sana.
Yes!
Al beni, al beni. Biri geliyor.
Bir dakika.
Dışarıda.
Kitim yok kankam. Kusura bakma.
Tamam, ben- sen devam et, ben şuradan bir şeyler arayacağım. Ha çıktı kit, tamam, güzel oldu.
Ee, enerji enerji varsa atabilir misin bana bir tane?
Enerji attım buraya.
Bir enerji bomba alabilirim. Lan manyak ne yapıyorsun?
Ne yapayım? Çok ben dışarıda çok adam öldürdüm ya.
Adam indi.
Killerim çalınmış hep. Şurada, kankası şurada, kankası şurada.
Oo sol sol sol. Hayır. Görkem.
Sen nasıl düştün?
Sana adam geliyor. Adam geliyor dur. Gel. Kankam adam geliyor sana.
Bekle, bekle.
Bina. İki kişi geliyor. Bir kişi daha geliyor.
Beni alman lazım. Smoke varsa at. Ben geleyim oraya.
Dur dur dur.
Kaç kill?
yedi.
sekiz.
sekiz. Şş, oynadın mı oyun ha?
Hey. Şey. Enerji almasaydım bari önümden. Kankam. Çok efsane oynamadık mı ama?
Efsaneydi.
Bu arada benim killerim çok çaldılar ha.
Benim de benim de gitti iki üç kill. Önümüzdeler. Duvar duvar kenarında yerde yatanın killini çalabilir misin?
Dur. Wow. Ben çalsaydım keşke. Dur.
Canım çok az. Beni koruyabilecek misin? Takım arkadaşlar hala yaşıyor olabilir.
Hala. Yaşıyor zaten.
İpne bana ne vurdu ya öyle? on kill oldum direkt. üç kill tertemiz.
altı x mi? Kankam gel sana altı x atayım, ben üç x kullanacağım.
Karım var. Alırım. Ha gerek yok. Gerek yok.
Benim karım mı?
Ben de buldum.
Allah. Kankam ikinci sahne var sende. S K S yok.
Aha, adam geliyor.
Nerede?
Gelmiyor.
<laughs> Artık yok adam.
Ne? İki tane kar badisi mi? Bu arada bir tane araba gördüm içi dolu. Nereye gittiğini görmedim ama.
Biz niye? <clears throat>
Bak. Ar- en arkadaki evin çatısında duruyor herif. Gördün mü? Bekle, tarama şimdi. Bekle bekle. Gördüm adamları da. Onları da gördük. Burada iniyoruz.
Bana biraz söyleyeyim. Ben de göremedim. Olsun. O gördü.
Oğlum ben spreyi çok temiz mi atıyorum?
Çok iyi.
Hile gibi oynuyor. Ya yani abart abartmıyorum. <laughs> Çok güzel sprey. M dört üç X. Hala mükemmel bu arada.
Bende üç x var da ben daha
Hala mükemmel. on dört kill.
bende dokuz var. Efsaneyiz şu an.
Aa, tırsıyorum biliyor musun? Allah!
Oo.
Sakın sakın kaçıyorum kaçıyorum.
Çok vurdum, çok vurdum.
İneceğim bir birazdan.
Asıl inme inme.
İndireceğim bizi.
Biraz şey biraz o o.
Al önümüzdeler önümüzdeler.
Vurdum. Allah belanı vermesin yok.
Ay, riske atamam söyleyeyim. Hiç aksiyon yapmanın şeyi yok yani. Ama oraya gideceğiz şimdi.
Abi orada, orada kill kaynıyor. Hayır. yetmiş mermi var. İnşallah yeter.
Şur şunun öbür tarafını indiriyorum bizi. Adam sağda.
Biliyor muyuz?
Ben
Yapma. Sakın ölme. Sakın ölme. Sakın ölme. Canını doldur. Rushlıyor. İkisi de rushlıyor, yakındalar. Umut ne olur lan. Bomba geldi. Bomba geldi.
Onunu sikeyim.
Soldan buradan geldi. Solda.
Nasıl vurdum? Aman ya Allah belanı ya. Ben ne dedim ama?